Akıllı işaretler sistemi programlardaki zararlı içerik hakkında bilgi verir. Korku ve şiddet. Bu işaret seyirciye izlemekte olduğu yayının korku ve şiddet unsuru içerdiği bilgisini
Ne oluyor lan?
Dobra başlıyor.
vermektedir.
Ha!
He ne?
Bu işaret yayında olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar olduğunu belirten işarettir.
altı yüz yirmi bin dolar.
yedi yüz bin dolar.
yedi yüz yirmi bin dolar.
Şehrazat, kredi kartına taksit oluyor mu? Ben geri zekalı mıyım canım?
Cinsellik.
Çok aşkımız oldu.
Bu işaret yayının cinsellik içerdiğini anlatmaktadır.
Sen kendine bak, Allah Allah ya.
Oy bir dakika bir dakika. Evet, bir dakika bir dakika.
Oy bir dakika, evet.
Evet.
Evet, bu, bu hareketler güzel.
on sekiz yaş ve üzeri. Yayının on sekiz yaş ve üzeri izleyici için uygun olduğunu ifade eder.
Beni, beni beğen vurursun lan makası.
Tarkanmış bir de.
Yetişin.
yedi yaş ve altı. Yayının yedi yaş ve altı davranışlar içerdiğini ifade eder. Yılmaz Morgül. Bu işaret yayının duygusal ve ağlamaklı olduğunu belirtir. Çirkin kadın. Yayında çok çirkin kadınların bulunduğunu ifade eder.
Kıllı kıra seni.
Köpek. Programda hayvanlara kötü muamele yapıldığı bilgisini verir.
Hoş, hoş. La, la oğlum kızdırmasana köpeği, hoş.
Yarabbim. Sen ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum sen?
Ne bakıyorsun? Hadi hoş.
Hoş.
Hadi yürü.
Geniş ve ağır araç. Bu işaret traf araya karışmış pardon. Kötü ses. Yayında kulak tırmalayıcı ses olduğu bilgisini verir.
Fısıldır.
Tamam canım, tamam, tamam, yeter, yeter.
Tamam tamam. Ha, yeterli yeterli.
Polat. Bu işaret yayının mafya içerikli olduğunu ifade eder.
Sen konuş Derya.
Şimdi efendim bu benim yanımdaki überseksüel. Öteki de süperseksüel.
Tik. Yayında tikli kişiler bulunduğunu belirtir.
Çok etkilendi canım Harun Bey.
Tabii o yüzden mi böyle oldu?
Evet evet, o yüzden canım.
Ee, bir tanesi ee, fazla.
Evet.
Parti. Programın bir parti havasında geçtiğini ifade eder.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.